Bozuluştan bahsedeceğiz. Bozuluş tabi tabiatın temel kanunlarındandır. Ben her zaman tabiatta oluş, bozuluş ve yok oluş diye evrelere ayırmaktayım. Bunlar tabi madde, varlığın madde sureti için geçerli, canlı ve cansızlar için. Aslında zorunlu olan şey oluş ve yok oluş. Bozuluş zorunlu olan değil. Bozuluş gerçekleşen bir şey ama zorunlu değil. Fakat gerçekleşiyor. Zorunlu olmamasına rağmen. Genellikle gerçekleşmekte. Bozuluş esasen kendi ismi itibariyle bozulmak veya değişmek veya kendi şeklini, özünü kaybetmek manasına gelmekte. Aslında bunlar yanlış değil, bunlar doğru. Çünkü bozuluş özde değişikliktir. Bazen de dışsal nesnenin varlığın dışında, dışsal yüzeyinde diyelim gerçekleşen değişimdir. Bozuluş bazen maddeyi farklı bir öze çevirir, bazen de maddede sadece dışsal bir değişiklik yapar. Bunları elbette tabiatta görmekteyiz. Bunları atomlarda görüyoruz. Kayaçlarda görüyoruz. Hatta yine en iyi örnek kayalardır. Çünkü kayalar dışsal etkenlerle beraber başkalaşıma uğrarlar. Yani bir bozuluşa uğrarlar. Bunlar ya onların dış yüzeyinde olur. İşte bir rüzgar, bir su, bir işte litosferik yapı diyelim, asitik hal ve lav diyebiliriz hatta. Bir volkanik yapıda diyelim, bir volkanik süreçte bir başkalaşıma uğratır. Bu kayacın ya özünde bir başkalaşım olur, bir kaybediş olur diyelim, özde bir kaybediş. Çünkü özü kaybedip farklı bir öze doğru evrilme durumu var burada. Veya dışsal sadece işte bir rüzgarın, bir suyun kayacın yüzeyini sürtünmeyle beraber bozması, parçalaması. Bozuluş böyle bir şeydir. Bazen de bir kayayı tamamen farklı bir hale getirir. Tamamen farklı bir öze çevirir. İşte kireç taşında olduğu gibi, diğer birçok kayaç türlerinde olduğu gibi bir özde değişikliğe yol açar bozuluş durumu. Aslında Aristoteles de böyle söylüyor. Bozuluştaki bir farklılık. Ama dediğim gibi bozuluş bir yok oluş değildir. Yok oluş farklı bir evredir. Bozuluş bunların ortasındadır. Bozuluş dediğim üzere zorunlu olan değildir. Ama genellikle yaşanır tabiatın kendi içinde. İnsanlar, daha doğrusu canlılar bozuluşa uğramaz. Zira belki tabii bu söylemlerimde aslında birçok filozofla ayrı Düşündüğümü de anlıyorsunuz değil mi? Çünkü bozuluş dediğimiz şey sadece cansız olanda gerçekleşir. Canlı olanda bozuluş olmaz. Aslında şöyle olmaz diyelim. Eğer biz bir dışsal değişimi canlıdaki, yani bir uzvunu mesela kaybetmesini veya bunun benzeri şeyler yaşandığında buna bir bozuluş, bir başkalaşım diyebilir miyiz diye düşünüyorum. Aslına bakarsanız buna bir bozuluş atfında bulunmak belki çok doğru olmayabilir. Çünkü bu bir kaybediştir. Yok oluş değil, bu bir kaybediştir aslında. Bozuluşun kendi içinde elbette kaybetmek vardır fakat bir değişim de diyemeyiz, bir başkalaşım diyelim. Çünkü bozuluşa bir değişim de olmaz, bir başkalaşım vardır. Fakat candaki bu durum biraz daha farklı, bir kaybetme yetisi var o anda. Kaybetme arzusu ve isteği var. Bu bozuluşta yok. Bozuluşta bir başkalaşım var. Bir öz değişimi var. Başkalaşım var, değişimi değil. Değişim yok zira. Evet, aslında Aristoteles'in şöyle bir kısa bir kesit okuyacağım. Oluş ve Bozuluş adlı biliyorsunuz bir cildi var, bir kitap. Oradan birkaç kelime okumak istiyorum. Doğal olarak oluşan ve bozulan şeylerin hepsi için benzer şekilde olan oluş ve bozuluşun neden ve tanımlarını belirleyelim. Sonra da büyüme ve başkalaşmayı her birinin ne olduğunu ve başkalaşmayla oluşun doğasının aynı mı yoksa ismen de ayrıldıkları üzere ayrı mı olduğunu. Eskilerin bazıları mutlak oluş denen şeyin başkalaşma olduğunu öne sürüyor. Bazıları ise başkalaşmayla oluşan başka şeyler olduğunu, nitekim her şeyin bir olduğunu söyleyenlerin ve her şeyi bir şeyden türetenlerin oluşun bir başkalaşma olduğunu ve oluşanın esasen başkalaştığını öne sürmesi gerekir. Empedokles, Anaksagoras ve Leukipos gibi bir madde çokluğu ortaya koyanlar için ise bunlar başka şeyler. Anaksagoras'ın ise ağzından çıkanı kulağı duymuyor. Zira bir yerde oluşmakla ve bozulmayı başkalaşmakla aynı sayarken başka bir yerde tıpkı diğerleri gibi ögelerin birden fazla olduğunu düşüyor. Evet, oluşmakla bozulmayı Anaksagoras aynı olarak atfediyormuş bir yerde. Aristoteles burada bir sitem ediyor. Birçok eserinde bilirsiniz böyle bir, tabi bunlar basit sistemler ama orada belirtir. Yani insan acizliğini Aristoteles orada söyler, yani burada bir çelişki var ve bunu belirtiyor haliyle. Bu çok sıkça başvurduğu bir eylem. Erdemsiz de bir söylem değil elbette.
Oluşmakla bozulmak tabii ki aynı şeyler olarak nitelendiremeyiz. Fakat oluş ve bozuluş arasında bir bağ vardır. Yani demiştim ya, oluş, bozuluş ve yok oluş. Bu üçü arasında bir bağ vardır. Ama bozuluş esasen bunların zorunlu olarak içerisinde bulunmaz. Oluş ve yok oluş birbirine çok benzerler ama bozuluş bunlara benzemeyen olandır. Ondan dolayı farklıdır zaten. Ondan dolayı zorunlu değildir. Bozuluş bunların arasındadır. Onun için bozuluşu ne oluşla ne de yok oluşla aynı şey olarak atfedemeyiz. Burada Aristoteles aslında haklı bir sistemde bulunuyor. Evet, bozuluş üzerine konuştuk. Bozuluşu biraz çözümlemeye çalıştık. Aslında dediğim üzere bozuluşu ortada olandır diye adlandırıyoruz. Bozuluş zorunlu olan değildir, ortada olandır ama gerçekleşendir. Zorunlu olmamasına rağmen. Çünkü yaşamdaki bu zamansal süreçteki her şey zorunlu olmasa bile gerçekleşir. Birçok şey zorunluluğa tabi değildir ama yine de gerçekleşir. İşte bozuluş da öyledir. Ve belirttiğim üzere canlı bir madde, canlılık, yani insanlar, hayvanlar, bitkiler için aynı şeyleri söyleyebilir miyim bozuluş üzerine? Bunun üzerine biraz düşünmem gerek. Sanırım söyleyemem ama en azından şöyle diyelim, hayvanlar ve insanlar diyelim ya da hayvanlar diyelim direkt. Bozuluşa tabi değillerdir. Biz tabi bazıları yaşlanmayı bir bozuluş olarak görüyorlar ama ben bunu doğru zannetmiyorum. Çünkü yaşlanmak bir devinimdir esasen, bozuluş değildir. Bozuluş çok ayrı bir durum. İnsan yaşlanınca özünü kaybetmez. Öz aynıdır. Mahiyet orada durur yani. Onun için bir devinimdir bu. Bozuluş ise farklı bir durum. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Hoşça kalın.